Burada işte bilgisayar tartı falan vardı. Onlar gitmiş. Televizyonumuz vardı. Hem de burayı yakmaya çalışmışlar. Şu şekilde yakmaya çalışmışlar. Bir de yukarıda saat vardı, saati çalmışlar.
Cuma günü saat 19'da mesai saatimiz bittikten sonra ASM'yi kapatıp eve gittik. Pazartesi sabah 8'de mesai saatimizi başlaması için işe geldiğimizde her tarafın dağıldığını gördük. Televizyonların, kayıt cihazımızın çalındığını gördük. Sonra hırsızlık olduğunu anlayıp gereken ihbarımızı yaptık 112'ye. Kayıplar işte bilgisayarlar var. Onun 2 adet laptop, 9 adet telefon, hard disklerimiz, kamera kayıt cihazlarımız çalındı. Onun dışında tıbbi araç gereçlerimizin bazıları çalındı, bazılarına da zarar verildi. Yani hırsızlıktan ziyade bir talan oldu ASM'de. Burası 30 bin kişiye hizmet vermektedir. 9 birimli bir aile sağlığı merkezi, 9 hekim çalışıyor. Yaklaşık 20 personeli var. Yani hastalar tabii ki de şu an hizmet verilemiyor çünkü elektrik sayaçlarını söküp götürmüşler. İnternet hizmetini veremiyoruz. Şu an internet kablolarını, modem cihazımıza zarar vermişler. Ondan dolayı herhangi bir işlem yapılamıyor şu an. Ama gereken çalışmalar yapılıp en yakın zamanda hizmet vermeye devam edeceğiz.
Emniyet ekipleri özellikle ilçe emniyet müdürü geldi, kendisi kontrol etti burada.